İddia odur ki Yadigar Ejder'le Kemal Sunal'ın arası Doktor Civan'ın filminde açılmış. İkili Kilyos'ta çok soğuk, karlı bir havada yağlı güreş sahnesi çekmektedirler. Çekim uzadığından Yadigar Ejder üşümektedir. Sunal ise kaloriferleri yanmakta olan arabasının içinde viski içmektedir. Yadigar Ejder de arabaya binmek, ısınmak ister. Sunal ise arabanın kirleneceği düşünerek izin vermemiştir. Bu Yadigar Ejder'in çok ağrına gitmiş. O gün sette yapımcıyla tartışmış ve Yeşilçam mafyası tarafından bir daha iş alamama cezasına çarptırılmıştır. İddia bu yönde ama kayıtlar tam tersini söylüyor. Film 1982 yılında çevrilmiş. O tarihten vefatına kadar tam 79 yapımda daha yer almış Yadigar Ejder. Yani bahsedildiği gibi bir ceza ya da ambargo yok. Kaldı ki Sunal ile araları bozuk. Sunal ona iş vermedi deseler bunun da yalan olduğu ortaya çıkıyor. 1983 yılında En Büyük Şaban, yine aynı yıl Kılıbık, 1985 yılında Şaban Pabucu Yarım, 1986 yılında Tarzan Rıfkı filmlerinde yine ikili bir araya gelmiş. Demek ki her şeye inanmamak gerekiyormuş, değil mi?